doksan bir. Güneş, Şems. Rahman, Rahim, Allah'ın ismiyle. Andolsun güneşe ve onun aydınlığına, onu izleyen aya, onu açığa çıkaran gündüze, onu örten geceye, göğe ve onu kurana, yere ve onu yuvarlayıp döşeyene, nefse ve onu düzenleyene. Sonra da ona kötülüğünü ve erdemliliğini bildirene andolsun ki, onu temizleyen kurtulmuştur. Onu başıboş bırakansa zarar etmiştir. Semud, azgınlığı yüzünden yalanladı. En azgınları ayaklanmıştı. Allah'ın elçisi ona, Allah'ın devesine ve onun suyuna dokunmayın demişti. Onu yalanlayıp deveyi boğazladılar. Bunun üzerine efendileri suçlarından ötürü onları silip yerle bir etti. Ne var ki hala onların sonlarından ders alınmıyor.